Arkadaşlar herkese merhabalar. Yepyeni bir testte daha sizlerle beraberim. Bu haftanın test konuğu Mercedes-Benz E Q E. Evet arkadaşlar, Mercedes-Benz E Q E ile beraberim. Mercedes'in tam elektrikli modeli, yani E serisinin elektriklisi de diyebiliriz bir nevi. E Q S'i hatırlıyorsunuz, çok ilgi çeken bir video oldu. Paylaşımlar çok ilgi görmüştü. İşte E Q E de E Q S'in aslında bir ufağı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar ama gerçekten de otomobilin tasarım hatları E Q S ile çok ama çok benziyor. Tabii ki bir takım farklılıklar var. Tamamen birebir aynı değil. Örneğin ne farklı? Far tasarımı E Q S'ten bu otomobilin farklı. Bu otomobilde Mercedes'in Digital Light teknolojili farları yer alıyor. Onun dışında tabii ki bu bir elektrikli otomobil. O yüzden gördüğünüz gibi havalandırma ızgaramız vesaire böyle şeyler artık yok. Tarihe karıştı. Kaput açamıyoruz. Kaput sabit. Devasa bir Mercedes logomuz var. Ayrıca buradaki hemen ön kısımda bir sürü Mercedes yıldızına tasarımda yer verilmiş. Tabii ki arkadaşlar bu A M G tasarımlı bir otomobil. Yani zaten Türkiye'de Mercedes E Q E arkadaşlar sadece tek bir donanım paketiyle ve tek bir elektrikli motor seçeneğiyle, yani Mercedes E Q E üç yüz elli Plus A M G olarak satılıyor. Şu anda başka bir motor seçeneği ülkemizde yok. Motor detaylarını da zaten birazdan sürüş sırasında sizlere vereceğim. Bu otomobil arkadaşlar formatik özelliği yok. Yani arkadan itişli bir Mercedes. Tam elektrikli Mercedes. Jantlar zaten görüyorsunuz yirmi inçlik devasa jantlarımız var. A M G tasarım jantlar da gerçekten çok ama çok acayip duruyor. Çok hoşuma gitti. Tabii burada rüzgar katsayısı direncini azaltmak için otomobilin jantlarının etrafı da böyle tamamen kapalı gözüküyor. Ama şu kısımlar gördüğünüz gibi böyle plastik bir malzemeden üretilmiş. Tabii bu da ağırlığı düşürebilmek için. Çünkü bu gördüğünüz otomobil iki buçuk ton ağırlığında bir otomobil. Önlerde arkadaşlar iki yüz elli beş kırk yirmi ölçülerinde lastikler kullanılırken arkaya geldiğimizde ise arkadaşlar iki yüz seksen beş otuz beş yirmi run flat lastikler kullanıyoruz. Otomobilde Bridgestone marka lastiklere yer verilmiş. beş metre uzunluğunda bir model arkadaşlar. Gerçekten de bayağı kocaman. Zaten bunun avantajlarını da içeride görüyoruz arkadaşlar. Bunu hatırlıyorsunuz, E Q S'te su koymuştuk. Bu silecek suyu koyma yeri. Aynı E Q S'te gibi E Q E'de de silecek suyunu buradan koyabiliyoruz. E Q E burada yazıyor. Otomobilimizin modelini bize anlatan bir detay. Bu renkte arkadaşlar metalik spektral mavi olarak geçiyor. Onu da araya girmek istiyorum. Haydi bakalım, şimdi gelin otomobilin biraz da arka tasarım detaylarına bakalım. Yani E Q E'nin mi desem yoksa küçük E Q S mi desem bilemedim ama gerçekten bu otomobillerin bence tasarımları birbirlerine çok benziyor. Haydi. Arkadaşlar E Q E'nin A M G tasarım detayları aynı şekilde arkada da kendini bir hayli gösteriyor. Gelin biraz daha detaylı bakalım beraber. Bakın burada E Q E üç yüz elli Plus yazıyor. Test otomobilimiz. Aynı zamanda burada bir spoilerımız var. Yine altta difüzör detaylarımız var. Böyle sanki egzoz çıkışı tadında böyle tasarım detaylarına yer vermiş marka. Peki gelin, bagajımız isterseniz elektrikli olarak açılabiliyor. Bu gördüğünüz logo, Mercedes logosunu ileri ittirdiğiniz zaman böyle elektrikli olarak bagajı açabiliyorsunuz. dört yüz otuz litrelik bir bagaj hacmimiz var. E Q S ile mukayese ettiğimizde hatırlarsanız E Q S liftback gibi açılıyordu. Bu ise tam bir sedan gibi açılıyor arkadaşlar. E Q S'de bagajları bu şekilde birbirinden ayrışıyor. dört yüz otuz litrelik bir bagaj var. Çok büyük bir bagaj olmasa da bence günlük kullanım için gayet yeterli. Ama yükleme alanının da biraz dar olduğunu söylemek istiyorum. Hemen bagajda böyle bir kutumuz var. İçinde otomobilin şarj kablosu yer alıyor. Buraya baktığımızda ne var? Burada ise lastik tamir kiti ve ilk yardım çantasını vesaire koymanız için gereken yerde burada. Hemen solda filemiz var. Onun dışında otomobilin bagajında herhangi bir farklı bir şey yok. Yine buraya bastığım zaman otomobilin bagajını kapatabiliyorum. Ama aynı zamanda bir şey daha göstermek istiyorum size arkadaşlar. Hemen otomobilin anahtarının üzerindeki tuş üzerinden de tuşa basarak otomobilin bagajını açabiliyorum. Arka tasarımda arkadaşlar dikkat çeken ve farklılaşan bir detayda otomobilin gerçekten çok ama çok şık ve güzel duran bu L E D stopları ve far detayları. Bunu da ben çok beğendiğimi söylemek istiyorum. E Q E gerçekten arka tasarımıyla da bence göz dolduran bir tam elektrikli model olmuş. Gelin şimdi arka koltuklara geçelim. Haydi. Arkadaşlar E Q E'nin arka kapıları çok ama çok geniş açılıyor. Çok güzel böyle alkantara detaylar var. Onun dışında tabii ki burada da Mercedes kalitesi kendini bir hayli hissettiriyor. Arkadaki tabii ki diz mesafesi mükemmel, baş mesafesi de mükemmel. Üstelik hem önde hem arkada, daha doğrusu arka taraf sabit, ön taraf açılabilir. Cam tavan var bu otomobilde arkadaşlar. Tabii ki otomobilin bataryaları otomobilin komple altını kapladığı için arkada biraz yüksek bir oturma pozisyonu bizi bekliyor. Arka koltuklarda da koltuk ısıtması yer alıyor ve burada Burmester müzik sistemi, Mercedes'in biliyorsunuz arabalarını Burmester kullanılıyor. Burmester müzik sistemi burada yer alıyor. Yine burada bir cebimiz var. Onun dışında tabii ki arka havalandırma ızgaralarımız da yer alıyor ve bunlar bağımsız olarak, ön taraftan bağımsız olarak ısısını ve yönünü ayarlayabiliyorsunuz. Hemen şunu indirdiğim zaman da burada iki tane Type-C çıkışı görüyorum arkadaşlar. Peki gelin şöyle hemen kolçağımızı indirelim. Mercedes klasiği arkadaşlar. Yine tablet, telefon ve de iki tane bardaklık koyabiliyoruz. Ee, Isofix bağlantılarımız da gayet kolay, güzel konumlandırılmış. Koltuklarımız çok şık ve çok sportif duruyor. Onun dışında gerçekten de otomobilin arka kabini de çok ama çok iyi hissettirdiğini söylemek istiyorum. Özellikle kalite hissi de gerçekten takdire şayan arkadaşlar. Şimdi gelin bakalım ön konsola ve sürüşe. Haydi. Evet, E Q E'nin kabininden herkese tekrar merhabalar. Evet, valla elektrikli otomobil kullanmayı seviyorum arkadaşlar. Neden? Bir kere çıt ses yok. Sakin, konforlu, rahat. Aynı zamanda ne var? Performans çok iyi. Neden? Bir güç kaybı yok. iki yüz doksan iki beygir gücünde arka aksta arkadaşlar bir elektrik motorumuz var. Onun dışında iki yüz doksan iki beygir diyorum bakın. Az buz bir beygir gücü değil bu. beş yüz altmış beş Newton metrede bir tork söz konusu. Çok sağlam bir tork valla. Acayip yani. sıfır yüz şöyle hemen hop altı dört hop, tabii ki dip gaz yapınca E S P sağ olsun arkası şöyle hop oynamaya başlıyor hafiften ki arkadaki biliyorsunuz lastikler arasında da fark var. Ön lastikler daha ufak, arka lastiklerin çapı daha geniş ki hani yere basmada daha yardımcı olması için. beş yüz altmış beş Newton metre tork, altı nokta dört sıfır yüz, iki yüz on kilometrede maksimum hızımız var. Tabii şunu hemen söylüyorum. Elektrikli otomobillerde çok gaza basarsanız çok çabuk elektriğinizi yersiniz arkadaşlar. Onu da hemen söylemek istiyorum. Çünkü ne yazık ki hızlı giderken otomobil bu rejeneratif enerjiden yararlanamayacağı için sürekli batarya yiyor ve batarya yiye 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 bitiriyor. Onu da söylemek istiyorum. Neyse, dediğim gibi E Q E üç yüz elli Plus arkadaşlar, A M G paket test otomobilim. Bahsettiğim gibi elektrik motorumuz arkada yer alıyor. iki yüz doksan iki beygir gücünde beş yüz altmış beş Newton metre bir tork var. Bu otomobil arkadan itişli olarak geliyor. Yani formatik değil. Evet, buraya kadar hepimiz okeyiz bence. Arkadaşlar otomobilin batarya kapasitesi doksan nokta altı kilowatt saatlik bir batarya kapasitesiyle geliyor bu otomobil. Biliyorsunuz isterseniz bu otomobili siz A C şarjla, yani bildiğimiz wallbox üzerinden ya da ev tipi şarjla şarj edebiliyorsunuz. Ya da D C yani hızlı şarj üzerinden de şarj edebiliyorsunuz. Burada şöyle bir durum var. yüzde ondan yüzde yüze eğer A C yani bir wallbox'tan şarj ederseniz sekiz buçuk saat civarında otomobili şarj edebiliyor. Ama hızlı şarj ederseniz yüzde ondan yüzde seksene tam otuz iki dakikada bu otomobili D C şarjla çıkartmanız mümkün. E Q E'nin tüketimi nedir? Tüketim ne seviyede? Tüketime baktığınızda arkadaşlar çok yüksek hızlarda giderseniz arkadaşlar ortalama on dokuz kilowatt saatlik bir enerji tüketiminiz olacak. Daha makul hızlarda ise bunu on üçlere indirmeniz kesinlikle mümkün. Bu da size eğer eko modda sakin kullanırsanız ve bu reküperasyon diyor buna Mercedes, yani bu enerji geri kazanımını daha yüksek bir modda kullanırsanız o zaman otomobilin tabii ki menzili kesinlikle sizin sürüş modunuza göre artacaktır arkadaşlar. Neden? Çünkü her ayağınızı frenden çektiğinizde ya da frene bastığınızda ya da yokuş aşağı gittiğinizde bu otomobil enerji geri kazanımından yararlanıyor. Bataryalarınızı dolduruyor. Bu da size tabii ki ekstra menzil anlamına geliyor sevgili arkadaşlar. İç mekana gelecek olursak tabii ki burada E Q S'ten de izler taşımıyor değil. Kesinlikle E Q S modelinden de bu otomobil bayağı bir iz taşıyor. Bakın şuradaki materyaller, kullanılan malzemeler muhteşem. Ve benim bu otomobilde en beğendiğim özelliklerden bir tanesi de Mercedes'in arkadaşlar bu E Q modellerinde kullandığı ekran gerçekten mükemmel. Yani kocaman bir ekran, çok kolay kullanılıyor. Grafik tasarımları inanılmaz. Yani burada gerçekten Mercedes bence alkışı kesinlikle hak ediyor. Gelin şu ekrana birazcık bakalım isterseniz. Zaten tahmin edebileceğimiz gibi otomobilin malzeme kalitesi, içi hissi hani gerçekten müthiş. Ona artık söyleyecek bir laf zaten yok. Bakın burada ana ekran tuşumuz var. Burada ana ekran tuşumuza bastığım zaman otomobilin çeşitli ayarları bunun üzerinden buradan yapabiliyorum. Mesela burada E Q var. Mercedes E Q'ye bastığım zaman da otomobilin, yani kullandığım otomobilin şarjını, menzilini, tüketimini vesaire her şeyini buradan görebiliyorum arkadaşlar. Şu anda mesela dört yüz elli beş kilometre menzilim var. Otomobilin bataryaları da yüzde seksen altı seviyesinde. Hemen şu anda size belirtmiş olayım. Buradan bir de ayarlar kısmımız var. Ayarlara bastığımızda da otomobilin çeşitli ayarlarını buradan yapabiliyoruz. Tabii ki tahmin de edebileceğiniz gibi bu otomobilde, yani E Q E'de bir sürü böyle Teknolojik ıvırda zıvırda bir sürü bir şeyler var. Var oğlu var arkadaşlar. Şimdi mesela aktif direksiyon yardımcısı, şerit değiştirme yardımcısı, işte Distronic aktif takip yardımcısı, çarpışma önlemleri, destekler, kameralar, park bilmem kaç bir şeyli parklar falan filan, yani böyle bir sürü bir açıkçası bir şeyler var bu otomobilde. İşte kış lastiği sınırı, G P S tabanlı yükseltmeler, kar zinciri modu, onun dışında otomobilin bir sürü ambiyans aydınlatması var ya da işte dinamik kısa far özelliği var. Yani dediğim gibi gerçekten hani iç dış aydınlatmalar, ambiyans ışıkları, buradan bakıyorum da gerçekten bayağı bir varoğlu var yani otomobilde arkadaşlar. Bu ekran üzerinden dediğim gibi otomobilin her türlü detayını bu ekran üzerinden organize edebiliyorsunuz. Ama aynı zamanda hemen bu ekranın alt kısmında da bir bölüm var. Buradan arkadaşlar otomobilin mesela sürüş modlarını değiştirebiliyoruz. Eco, Comfort, Spor ve Individual olarak dört farklı sürüş moduyla geliyor. Hemen burada bir tuş daha var. Otomobilin yine böyle kısa yol ayar tuşları gibi görebilirsiniz. Hani ekran üzerinden bulmayayım da otomobil ayarlarını böyle kısa yol tuşuyla bulayım diyenler için de hemen buraya bir araba resmi koymuş Mercedes ve araba resmine bastığım zaman otomobilin ekrandaki kısa yol tuşlarını böyle görebiliyorum. Mesela aktif direksiyon yardımcısı, aktif şerit takip yardımcısı, Parktronic, ön cam sanal gösterge. Siz görmüyorsunuz ama şu anda benim ekranıma yansıyor. E S P, kar zincirleri, seviye yükselt ya da alçalt. Bu otomobilde arkadaşlar havalı süspansiyona yer verilmiş ama tabii ki bu da bir opsiyonel seçenek olarak yer alıyor. Zaten çok fazla opsiyon var. Artık her birini saysam işte gece paketleri, bir şey paketleri, yani bu video bitmez. İnanın yani. O kadar çok opsiyon var. O yüzden böyle bir otomobil siz eğer satın alacaksanız zaten bayiye gittiği zaman bayideki eleman size eğer varsa bu otomobil bir şekilde bulunabiliyorsa soracak size işte o var mı, onu ister misiniz, bunu ister misiniz, şu paketten koyalım mı, bu paketten koyalım mı diye. Yani paket oğlu paket olacaksınız yani, onu da söyleyeyim. Hemen onun altında neyimiz var? Hemen böyle bir İstiyorsam açıp istiyorsam kapatabileceğim yine piyano black kaplama bir eşya gözü bölmem var. Tabii ki otomobilin kablosuz şarjı buradan şarj ediliyor. Bu ekran tabii ki multimedyası, Apple CarPlay vesaire bunların hepsiyle beraber çok uyumlu ve kolay çalışıyor. Aynı zamanda iki bardaklığımız var. Ayrıca burada kocaman Mercedes'in en sevdiğim özelliklerinden biri iki, iki, dört tane Type-C çıkışı var. Artı kocaman büyük bir kol dayama var ve kol dayamanın içerisinde gerçekten oldukça geniş ve büyük olduğunu söylemek istiyorum. Yani onun dışında ön ve yan koltuklar arkadaşlar elektrikli olarak, yani e, manuel değil tabii ki bu seviyede bir otomobil için, elektrikli olarak açılıp kapatılabiliyor. Aynı zamanda koltuk soğutması ve koltuk ısıtması da bu koltuklarda yer alıyor. Sürücü ve yolcu ayarları vesaire, koltuk ayarları, koltuk ısıtmalar, soğutma ayarları hemen kapının sol tarafından ayarlanabiliyor. Gerçekten buradaki kırmızı dikiş deri detaylar gerçekten A M G donanımla beraber çok güzel gözüktüğünü söylemek istiyorum. Gelelim otomobilin sürüşüne. Şimdi altı nokta dört sıfır yüz demiştim arkadaşlar. Gerçekten hani e, bakın şöyle bastım mı Otomobil çok ama çok hızlı bir şekilde ivmelenebiliyor. Tabii ki burada E Q S ile biraz mukayese edersek bunun ivmelenmesi tabii ondan bir daha geride kalabiliyor ama çok bir fark olduğunu da açıkçası düşünmüyorum arkadaşlar. Yol tutuş, hani sürüş hissi, direksiyon hissi gerçekten tam bir Mercedes. Sürüş konforu otomobilin gerçekten şahane. Direksiyon tepkileri çok başarılı. Otomobilin genel olarak hissettirdikleri bir tam elektrikli, premium, lüks bir otomobil satın almak isteyenleri çok çok güzel bir şekilde tatmin edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bu otomobilin özellikle direksiyon geri bildirimlerini ben çok ama çok beğendiğimi söylemek isterim. Maksimum hız vesaire dediğimizde de bu otomobil yüksek hızlara çıkabiliyor. Ama dediğim gibi hani ne kadar çok basarsanız o kadar çok bataryanızı çabuk, hızlı bir şekilde tüketeceksinizdir. O yüzden bence burada ayağınızı birazcık yavaşa alıştırmanızı ben tavsiye ediyorum. Bu otomobilde şöyle bir özellik daha var. Bu özellik tabii E Q S'te de vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Arka ıı, aksta bir yönlendirme söz konusu. Arkadaki aks yönlendirmesiyle beraber otomobilin arka lastiklerde belli bir oranda, belli bir oranda böyle sağa sola dönebiliyorlar. Bu da tabii ki beş metre uzunluğunda bir otomobil. Size hem park kolaylığı sağlıyor, hem yüksek hızlarda, virajlarda otomobilin çok daha iyi yere oturmasını sağlıyor. Zaten otomobil gerçekten yüksek hızlarda da yani stabilitesini koruyabiliyor. İzinden kolay kolay şaşmayan bir otomobil ki formatik olmamasına rağmen. Çünkü arkadan itişli bir Mercedes'le beraberiz. Ama tabii burada tutunma sırasında bazen ilk tutunmada otomobil böyle bir patinaja düşebiliyor. Tabii ki orada da elektronik stabilite programımız olan E S P devreye giriyor. Dynamic Select özelliği var bu otomobilde. Otomobil sürüş karakterini değiştirebiliyorsunuz. Burada tabii ki bunu ben şimdi arka itişli formatik değil. Şimdi formatik tamam okey değil ama arka itişli olmasına rağmen burada spor moda aldığımız zaman ve hani normal giderken böyle bir dip gaz yaptığım zaman hop otomobilin arkası hemen gidiyor. Yani burada hani gerçekten güç anlamında gerçekten çok ciddi bir güç var. Ve otomobil tabii ki burada teknolojinin yardımlarıyla beraber yere tutunmayı başarıyor ama hafiften de arkayı bırakıyor ki valla ben sevdim, biraz keyifliymiş. Tahmin edebileceğiniz gibi tabii ki E Q E böyle e, bir ton güvenlik ekipmanı, radarlar falan bir şeyler onlarla geliyor. Zaten yarı otonom sürüşe olanak sağlayan bir model bu. Yarı otonom sürüşe olanak sağladığı için her türlü ıvır zıvır bilmem ne var oğlu var söylemek istiyorum arkadaşlar. Aktif şerit takipler, işte adaptif hız sabitleyiciler kendi ayarlıyor, hızlandırıyor. E, çarpışma uyarı sistemleri, çarpışma uyarısı frenlemesi vesaire, bunlar zaten bu otomobilde olmazsa olmaz detaylar. Zaten gayet dolu bir paket. Şimdi gelelim burada menzil olayına. Tabii e, hani markanın W L T P vesaire menzili burada altı yüz kilometreye kadar neredeyse bir menzil söz konusu. Günlük kullanım için bir hayli yeterli. Hatta evinize bir wallbox kurdurursanız bence dışarıda bile hiç şarj etmenize gerek yok bu otomobili. Hatta uzun yola giderken bile hani makul hızlarda giderseniz hani en az sayıda durarak bir şekilde gidebilirsiniz. Tabii bunu da söyleyeyim. Burada D C şarj tabii ki daha fiyatlı. E, şu anki tam D C ve A C'lerin şu andaki fiyatını tam bilmiyorum. Hani kilowatt saat vesaire hesabı yapıyorlar onlar da çünkü, ama inanın ki şu anda hala elektrikli otomobillerin maliyeti en azından kullandığınız enerjiye vesaireye göre maliyet burada kesinlikle çok çok daha düşük. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Benzinli ve dizel motorlara göre. Artık gelin karar kısmımıza gelelim E Q E ile ilgili.
E Q üç yüz elli Plus ülkemizde sadece A M G donanımında geliyor. Gördüğünüz otomobilin fiyatı üç milyon T L ama iki milyon yedi yüz bin T L'lik bir paket de var. Daha doğrusu dediğim gibi bu paketlerde bir sürü opsiyon var ve bu opsiyonlarla beraber otomobilin fiyatı bu banda ne yazık ki çıkıyor. E Q E için sanki elektrikli E serisi de bir şekilde diyebiliriz ama yine de bence böyle birebir aynı mı? Hani onun da kararını ben size bırakıyorum. Çok keyifli bir sürüşü var. Sessiz, hızlı, konforlu bir otomobilden bahsediyoruz. Geniş bir yaşam alanı söz konusu ve şarj menzili gayet iyi. Şarj süreleri bence kısa. Günümüz teknolojisine baktığımız zaman bu otomobil bence şu anda premium sınıfta bir elektrikli arayan müşterilerin birçok beklentisini tamamen karşılayabilecek düzeyde bir otomobil olduğunu söylemek istiyorum Mercedes-Benz E Q E'nin. Burada Mercedes'i gerçekten kutluyorum. Elektrik konusunda marka çok ama çok ilerledi. E Q C, E Q S, E Q B vesaire derken hani gerçekten otomobilin artık elektrikli ürün gamı da ciddi anlamda ilgi görür vaziyette arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Ben Mercedes-Benz E Q E'yi çok beğendim. Tam elektrikli bir Mercedes. Umarım sizler de videomu beğenmişsinizdir. Dilim döndüğünce bu otomobilin hissettiklerini size anlatmaya çalıştım. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çanları açıyoruz, zilleri açıyoruz. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Ben şimdi otomobili ekonomik moddan spor moda alıyorum ve biraz gazlıyorum. Güle güle. Hop. Hemen arkam sallanıyor gördüğünüz gibi. Neden? Çünkü arkadan itiş. Arkadan itiş.